Sayın Vahapoğlu.
Az mikrofonu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Buyurun, buyurun.
iki bin on beş yılında yürürlüğe giren Elektronik Ticaretin Düzenlenmesi Hakkındaki Kanunun altıncı maddesiyle internet ve cep telefonu üzerinden yapılacak elektronik iletilerin ancak önceden izin, onay almak suretiyle yapılabileceği hükme bağlanmıştır. Bu hükme rağmen son günlerde özellikle cep telefonu numaralarının bazı şirketlerce üçüncü kişi ya da firmalara satıldığı, bundan gelir temin edildiği bilgisi basında ve sosyal medyada sıklıkla yer almaktadır. Bu bilgileri satın alan şirket ve şahıslar izinsiz e-mail, S M S göndererek ve arama yaparak Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na göre suç teşkil eden faaliyette bulunmaktadırlar. Toplu olarak bu bilgileri satan şirketler ile bunu ticari olarak kullanarak, kullananlar hakkında ilgili bakanlıklar ile Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun dikkatlerini çekiyorum. Teşekkürler Sayın Başkan.
Tamam.